on dokuz Mart'ın ekonomiye faturası ne Sayın Vekilim?
altmış milyar dolar. Ve daha da ödeyeceğiz. Daha bitmedi.
Hı hı.
Çünkü arkası geliyor. Çünkü bu böyle bir kere ödemeyle hallolacak bir şey değil. Sürekli bir baskılama politikası var. Ya şimdi on dokuz Mart'ta yapılan bu darbe girişiminden sonra ülke altmış milyar dolar eksiye indi. Bu altmış milyar
E, o özel sektör için telaffuz edilen rakam mı, kamu borçlanması için mi?
he, bu genel olarak yani dövizin bastırılması için harcanan para bu.
Genel anlamda. Anladım, anladım.
Ki özel sektörün falan yediği darbeler çok daha fazla. Şimdi biz bu altmış milyar dolarla o kadar çok kesime yardımcı olabilirdik ki şu an bizim meclise muhalif, muhalefet olarak dile getirdiğimiz konuların tamamı hallolurdu. Bunun yarısıyla hallolurdu. He.
Somutlaştıralım, birkaç örnek verelim. İzleyenlerimiz de bilsin. Ne yapılabilirdi o parayla?
Şimdi biz şunu söyledik mesela, bir emekli maaşı dedik, bir asgari ücret tutarında olsun dedik.
Evet.
Bunu rahatlıkla karşılardık.
Evet.
Çünkü oradaki şeyimiz de zaten Türkiye'ye maliyeti falan da aşağı yukarı yanlış hatırlamıyorsam rakamı otuz milyar civarında bir paraydı. Bunu rahatlıkla yapabilirdik. Üreticilerimize, çiftçilerimize, bak işte don olayları da yaşadık. Bütün Türkiye don olayını yaşadı. Yani bu on yedi on sekiz il, ne, şey otuz altı il ne demek? Sadece on yedi on sekiz ilde biz önce bir yaşadık Şubat'ta. Ki özellikle bizim bölge çok etkilendi.
Evet.
Arkasına Nisan ayında otuz altı ili daha etkiledi. Aynı donu biz bir daha yaşadık. E şimdi ne oldu? Bizde üretici ürün kalmadı. Yani özellikle açıkta hiçbir şey kalmadı.
Evet.
Şimdi bu çiftçilerimizi çok rahatlıkla bunların bankalara olan borçlarını biz tamamen silebilirdik. Bak borçlarını silebilirdik.
Hı hı.
Faizini demiyorum, erteleyebiliriz demiyorum.
Yani aslında vatandaş, evet.
Silebilirdik. Tarım kredi kooperatifleri olan borçlarını tamamen silebilirdik. Bunlara yeniden bir kredi vererek üretime döndürebilirdik. Hayvancılığımızı destekleyebilirdik. Bakın etin kilosu kaç lira oldu. İnsanlar manava gidemez oldu. Kasaba gidemez oldu.
Karpuzu dilimle bile alamıyor.
He. Şimdi biz zamanında insanlara gülerdik. Ya karpuz dilimle satılır mı diye. Ya gülerdik bunu.
Evet, evet.
Uzak doğuya giden insanlar, Japonya'ya giden insanlar, orada dilimle karpuz alırdı Japonya'da insanlar. Bunu geri anladı, biz gülerdik buna. Ulan ne kadar fakir memleket, böyle bir şey mi olur? Şimdi Türk halkı dilime düştü, dilimi de alamıyor.
Alamıyor, evet.
Ya on dört milyon asgari ücretle bu ülkede ne yapabilirsin abi? Ya bak şu anki hayat pahalılığına bir düşün. Hayat pahalılığı on kat, on kat, on beş kat arttı. Hayat pahalılığı arttı ama insanların geliri aynı. Ama gider on kat arttı. Şimdi nasıl karşılayacak?
Ya şu an Mersin'de bir ev kirası kaç lira? on beş, yirmi, yirmi beş semtine göre değişiyor ama en ucuz herhalde yirmi bin liradan aşağı yok.
Bir tane milletvekili çözüm önerisi olarak döviz alıp satmayı yasaklayalım dedi geçtiğimiz hafta.
He? İşte ne yapsın işte yani yerinde durmuyor. Ve bu hayat pahalılığında bu insanlar geçinemiyor. Bak çiftçimizin durumları halledilirdi. Emeklimizin durumu halledilirdi. Asgari ücretimize fark verilerek enflasyon oranında yine bunlar işçimiz, memurumuzun durumları düzeltilebilirdi. Yani burada düzeltilemeyecek hiçbir kesim yoktu. Yani bu sadece on dokuz Mart'ta yapılan o darbe girişiminden sonra ki kaybımızla bak neler yapılabilirdi.
Evet.
Bak şunun hepsi gitti. Şu an enflasyon işte e, reel olarak baktığımızda yüzde seksenlere varan bir enflasyon var. Döviz kurları aldı başını gidiyor, durduramıyorsun. En önemli kaynak akaryakıt yerinde durmuyor, sürekli fırlıyor gidiyor. Enerji, elektrik zammından millet bıktı, illallah etti. Şu an esnafları geziyorum, elektrik parasından bıktı. Şimdi yaz ayı geliyor, dolap çalıştıracak, klima çalıştıracak, aydınlatma çalıştıracak. Eğer bakkal şey çakkalsa bunun bir taraf şeyleri var işte, buzdolapları var, bilmem neleri var, peynir dolabı var, meşrubat dolabı var, bunlar çalışacak. Bu adamların ödeyeceği elektrik parasını şöyle bir düşünün.
Yani evet.
Bunun altından kim kalkabilecek? İşte halkımız bu hale geldi. Millet üretemez oldu. Millet tüketime mahkum edildi. İthalat patladı. Ha, ihracatımız yerinde sayıyor. Doğru dürüst şey. Niye? Üretim yok.
Evet.
Üretim olmazsa olur mu? Sen sanayiciyi desteklemezsen, e, istihdamı desteklemezsen, özel sektörü desteklemezsen, KOBİ'leri desteklemezsen, tarımı desteklemezsen, hayvancılığı desteklemezsen nereye gideceğiz? Ha, sürekli angus getiriyoruz ha işte. Anguslar da girip yani halka da satılmıyor. Ya ben bir ara peşine düştüm. Ya biz polis miyiz, jandarma mıyız? Gittik geminin peşine düştük.
Nereye satılıyor peki?
Bir gemi angus geldi Taşucu'na. Tırlara yüklendi yüklendi gitti. La bu tırlar nereye gidiyor dedim. Kimi bilmem ne sucuk fabrikası, kimi bilmem ne sosis fabrikası, bilmem ne böyle dağıttılar.
Kokudan da durulmuyor.
Yani sonuçta sen bunu aşağıda et balık kurumu aracılığıyla kasaba vermezsen, halka sunmazsan, bilmem ne vermezsen işte millet bir kilo ete muhtaç hale geldi.
Evet.
Yani ta bizim kıtlık dönemine döndü. Eskiden işte yani millet o yağ kuyruklarına, şeker kuyruklarına beklerken et alamazdı kolay kolay. İşte o döneme geri döndük.
Çok acı gerçekten.
Evet.